Herkese merhaba. Yine Otoguru'da bugün enteresan bir konu var. Bir kere Can var yanımda.
Ama asıl enteresan konuğumuz Relive.
Burada. Evet abi. Bu elektrikli araç videolarının da bir ilki olacak. Bu arada kanalda enteresandır abi. Elektrikli araç yok. Hiç daha önce denemedim. Daha da enteresanı ben hayatımda hiç elektrikli araç kullanmamışım. Onu fark ettim. Hibrit falan kullandım ama buraya gelirken de çekim yapacağımız bu noktaya Relive'la birlikte geldik. Can, senin de izlenimlerinle biraz başlayalım. Nasıl bir araba bu?
Şöyle, öncelikle video başlamadan ben Murat abinin spor hocasıyım.
Evet.
<laughs> Onun biraz canını okuyor olabilirim.
Bakın bakın daha iyi duruyorum ha.
Onunla ders, evet, daha iyi duruşunun sebebi benim.
Mimarı sensin abi.
Onunla ders yaparken hep bir şey çekelim, ne yapalım, ne edelim derken bizim Bitez'de Morexport tarafından satılan bir arabaları görüyorduk. Murat abinin aklına geldi ya acaba onları mı çeksek diye.
Evet abi.
İlk defa benim de bir elektrikli deneyimim oldu.
İlginç.
Yaklaşık bir 5-6 kilometrelik bir yol deneyimim oldu Relive'la.
Aynen abi. Çok enteresan.
İlk izlenimimiz 3 kişi geldik.
Evet.
Murat abi, ben ve Murat abinin oğlu, şu anda çekim yapan Ozan ve yaklaşık 300 kiloluk bir yükle 5 kilometrelik Bodrum yollarından inişi çıkışı olarak ikimiz de kullanarak geldik ve birazdan birlikte döneceğiz zaten aynı yoldan.
Kameranın arkasında. Aynen. Döneceğiz de.
İlk izlenim olarak Murat abiyle gerçekten arabayı gördüğümüzde araba çok küçük boyuta sahip. Özelliklerini birazdan Murat abi söyleyecek.
Şöyle yandan bakınca.
Neredeyse benim bir kulacım kadar.
Gerçekten öyle yalnız. Bir daha göstersene Can.
Ama neredeyse benim bir kulacım kadar, yani 2 metrelik yaklaşık bir boya sahip mini.
Pardon. Evet abi.
Biz binmeden önce bir golf arabası düşüncesiyle girdik ama içeride biz böyle bir küçük arabada olduğumuzu unuttuk.
Bekliyorduk. Evet açıkçası.
Klima var, ısıtıcı var ve bayağı şu montlarla camlar kapalı klimayla geldik.
Evet. Şöyle güzel geldik.
3 kişi 300 kiloluk bir yükle yokuş çıkarak.
Aynen.
Onun dışında birazdan zaten detaylı göstereceğiz. Her tarafta 360 kamerası var. Altlarda, aynalarda, geride, önde ve sinyal yaktığımız zaman otomatik olarak ortadaki multimedya ekranında zaten nereye dönerseniz orayı gösteriyor.
Kör noktayı gösteriyorlar. Orayı gösteriyor.
Onun dışında benim anahtarı, evet, sıfır aracı zaten birazdan göstereceğiz.
Anahtarı da gösterelim Can.
İçinde paspası, çeki demiri, şarj kablosu.
Giriş olmaması ilginç.
Bagajından başlayalım.
Başlayalım abi.
Bagaj yine kumandadan açılabiliyor ya da buradaki butonla açabiliyoruz. Burada bir ev tipi şarjımız var. Yaklaşık 4 ila 6 saatte ev tipi şarjla full şarj yapabiliyoruz.
Şarj oluyor.
13.7 yaklaşık 14 kW'lık bir bataryası var ve bu batarya ile 175 kilometrelik bir menzil yaptığını söylüyor.
Menzili var.
Biz aracı aldığımızda %32 şarjla yaklaşık 57-58 kilometrelik bir menzil olduğunu söylüyordu. Yaklaşık 6-7 kilometrelik yolu gelmişizdir. %29'da 50'ye düştü ama 3 kişi ve ciddi bir yokuştan çıktık.
Evet evet.
Aktur yokuşundan çıkarak geldik. Şu anda Bitez tarafındayız.
Yüzde kaçla geldik? %34'le başladık galiba.
%32-33 gibiydi. 29'da şu anda buradayız.
29'a geldi. Ama tabii evet çok yüklü, klima açık.
Klima açık, 3 kişi olarak geldik. Evet,
Bu arada şey enteresan ya, hani detay gösterebiliyorsan.
Yapım kalitesi açısından beni mesela etkiledi açıkça söyleyeyim. Şimdi şuradaki menteşeden başlayalım. Yani Tesla menteşesinden daha iyi duruyor diyeceğim, ayıp olacak. Contalamaları göster mesela. Contalamalar da araca özen gösterildiğini gösteriyor. Burada yine bakıyorsun amortisör başlıklarında krom falan kullanılmış. Bunlar gerçekten esasında yani bu sınıfta ya da bu amaçla üretilmiş bir araba için oldukça özenildiğini gösteriyor arabaya. Bu arada bagaj sesi, kapı sesi beni çok etkiledi.
İlk izlenimi dün telefonla bana onu söyledi.
Hatta benim ilk...
Kapı sesi çok tok dedi mesela.
Evet yani. Mesela bak bir gösterelim mi onu Ozan?
Bu arada arka kameramız burada plakanın üstünde.
İster misin? Ha, burada da var.
Araç bu arada 4 tekerlekli bir motor statüsünde ruhsat alıyor.
Evet. Ruhsatta motosiklet gözüküyor.
Normalde 3 kişilik ruhsatta ama 4 tane emniyet kemeri var.
Bak şuradan bir kapı.
Evet. Araç kapı sesini gösterebiliriz. Kapıyı açtım normal. Şimdi kapatıyorum yavaşça ve normal bir araç.
Çok ilginç abi.
Bu arada ön kaputu da hazır dışarıdayken gösterelim.
Açalım.
Ha, port bagajı unuttuk. Port bagaj da var. Onunla beraber biz
Port bagaj bile bağlamışlar.
yolculuk ettik. Tabii onun bile bir sürtünme katsayısı vardır.
Var tabii.
Evet, kaput için içeride öncelikle bir açtım normal araç kaputu gibi.
Çok güzel. Bu detaylar böyle mini, süper mini sınıfta bir araba için gerçekten ilginç yani.
Evet. Bu arada motor aracın altında yer alıyor. Buradaki normal silecek suyu, işte soğutucuları.
Suyu var. Fren hidroliği var.
Evet.
Şurada görüyorsun. Burada.
Müdahale edilebilecek şeyler var.
Aynen. Başka da pek bir şey yok. Bir alternatör var normal gibi. Herhalde klima ile ilgili bir takım hortumlar var şurada.
Hı hı.
Kliması da elektrikli bir klima olmalı tabii. Başka olacak bir şey yok abi.
Bu arada normal içten yanmalı motorlar gibi motorun ısınmasına gerek duymuyorsunuz.
Bak.
Direkt biner binmez sıcaklık vermeye başlıyor.
Sıcak veya soğuk veriyor. Klima çünkü.
Evet, yavaş yavaş içeriye de girebiliriz o zaman dışarıyla ilgili.
Enteresan. Dışarıdayken bir şey göstermek istiyorum. Ön tasarımda yani bu arabada, daha doğrusu bu sınıfta bir araçta hiç görünmeyen gündüz farlarımız var, gündüz ledlerimiz. Ayrıca önde, yani arkada olabilir belki dediğim ama önde olduğuna çok şaşırdığım park sensörleri var. Bu arada yine ledlerden oluşmuş bir far grubu da mevcut. Farların performansından da insanlar çok memnun. Başka videolarda öyle anlatılıyor.
Evet, park sensörlerini de yeni görüyorum. Tabii biz çok trafiğe girmediğimiz için.
Evet abi, çok enteresan. Yani önde ve arkada park sensörü olması, hele bu sınıfta bunun bir klasmanı bile yok esasında. Mini sınıfında araçlar bile değiller. İşte demin de Can'ın söylediği gibi bu bir motosiklet esasında. Dört tekerlekli motosiklet statüsünde sınıflandırılmış. Ama ben şöyle söyleyeyim, yani ilk deneyimde, bilmiyorum Can da katılır mı? Sen de fikrini söyleyebilirsin. Yani benim beklediğimden çok daha düzgün bir yola basışı var. Ya ben bunu dört tekerlekli motosiklet deyince o Yuki'ler falan aklıma geliyor.
Evet, insanların kafasında algı.
Bu hiç de öyle değil. Gayet otomobil gibi.
Şimdi o zaman ben arkaya binerek başlayayım.
Aynen.
1.83 boyunda 90 küsür kilo bir adamım. Üstümde kaban var.
Bak bakalım.
Geldim arkaya.
Arkada oturulabiliyor mesela. Evet, hakikaten.
Bunu da kapattım.
İlk defa oturuyorum arkaya. Normalde Ozan oturuyordu. Kameramanımız arkadaydı. Şu anda gayet
Oturuluyor mu mesela abi? Dizlerin falan sığıyor mu?
dizlerim koltuğa dokunuyor tabii. Kamerayı al bak göstereyim. Şu şekilde ama gayet oturuyorum.
Aynı olur. Ama kafam falan mesela baş mesafesi çok rahat.
Yok, kafam bayağı mesafe var. Normal bir hatchback.
Bu arada yapım kalitesi yine kumaşlar, işte dikişler, plastiklerin birbirine yanaşması falan bence çok başarılı. İç detayları da istersen arabayı çalıştırırız.
Evet.
Daha gölge bir yere götürürsem daha rahat göreceksin.
Okey.
Ama kapı üzerinden mesela kulpları falan gösterebilirsin Ozan.
Evet, onları Ozan şimdi gölge bir yere sen götür istersen.
Evet, aynen.
Ah, kapat istersen gidelim.
Haydi gidelim. Marşa basmıyorsun. Bitti o kadar.
Abi çalışıyor mu şu an?
Çalışıyor abi.
Ready diyor. Bitti gitti. Bak 360 derecede real time ha. Gerçeği göster.
Evet Ozan'cığım, yola çıkabiliriz. Şu anda şoförümüz Ozan.
Aynen, enteresan bir.
%27 şarjla menzilimiz ne gösteriyor sol aşağıda?
Menzil abi burada 45 kilometre menzil gösteriyor.
45 kilometre menzille yola çıktık. Şu anda ciddi bir yokuş çıkıyoruz.
Evet, araç dinlenince acaba daha mı iyi gider?
Spor moddayız sanırım.
Spor modda sanırım. Evet, bakıyorum. Evet. Yo, Eko'dayız valla.
S'ye basınca direkt şuradan spora geçiyor.
Basayım mı? Şurada bastım S'ye.
Bas bakalım. Ozan genç adam sporda. Şimdi rejenerasyonla şarj etmesi lazım.
Burada
Evet, buradan aşağı doğru iniyoruz şu anda. Gerçi 45 kilometre hız gibi bir şey okumuştum ama ben freni bir bırak istersen o zaman, bakalım orada yeşil yanacak mı?
bakıyorum ediyor mu diye. Etmiyor. Aynen. Bir de freni bırakmak gerekebilir abi. Ama tabii tut tut bas bas bas.
Ha, evet, yeşili gördüm. Evet, şarj etmeye başladı ama.
Aynen. Çıkıcı.
ABS'miz de var bu arada.
Ya bu arabadan beklenmeyecek bir sürü şey var abi. Bu ekran müthiş, 10.25 inçlik iki tane ekran
Soldan gideceğiz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sola sinyalimizi verdiğimizde sol kameralar ve üst kamera devreye girdi.
aktif oldu.
Evet, şimdi ufak bir bodrum turu da atıyoruz.
Enteresan. Heh, yolda şimdi tecrübe nasıl?
Aktur'un oradan geçeceğiz. Evet. Ozan, sen de mi ilk defa elektrikli araç kullanıyorsun?
Ben de ilk defa kullanıyorum.
Bu arada güneşliklerde ayna da var.
Evet abi, enteresan yani.
Tabii ışıksız.
Şu anda bu durduğumuz yerde
Torpido gözü yok. Torpido gözü yerine bir orada lastik file var.
lastikli küçük bir şey var.
Filenin hemen solunda çanta asmak için iki tane aparat var.
Şöyle.
Klips, çanta veya torba.
Onları.
Direksiyon çok rahat ama.
Direksiyon rahat, evet.
Direksiyon elektrik destekli.
Aynen.
Çok güzel.
Buradan
Soldan.
Sıcak olmuş. Ben biraz cam açayım.
Araba bu arada 3500 kilometre mi?
Kilometre 3392 yapmış.
3300 kilometrede. Yani yine bir yol yapmış bu araba. Yani sıfır değil.
Frenler de fena değil esasında.
Ben yani fena değil, evet.
Ya şimdi şey çerçevesinde, bu araç çerçevesinde
Tabii. Tabii bu araç çerçevesinde güzel durabiliyor yani.
Dozajlaması nasıl mesela? Rahat dozajlıyor musun yoksa bir korkuyor musun?
Yani bir insanın durmayacak hissi veriyor bence.
Başta.
Elektrikli arabalarda öyle bir şey oluyor ama.
Yani şöyle mesela şu an basıyorum.
Tabii.
Fena değil ama hani böyle çok böyle tok bir güven vermiyor yani.
Şimdi kompresyon yok ya. Şimdi
Bak yeşil, yeşil şey oluyor, şarj ediyor, rejenerasyon.
şu anda şarj ediyor mesela. Aynen. Ya ekranlar çok güzel. Ben ekranları beğendim.
Peki ekranı neye benzettin?
Ama
Ana ekranı ve şeyi, yani şu anda böyle hani gözünü kapatsam, sadece ekranı çevirsem neye benziyor şu anda?
abi ne bileyim Mercedes GLB değil mi?
<clears throat> Mercedes. Aha.
Bir yeni, evet.
Yeni, şu andaki güncel Mercedeslerin esinlenilmiş diyelim ki çoğu Çin'de zaten buna benzer şeyler var.
Çoğunda çözünürlüğü falan da çok başarılı bu arada. Yani ekrandaki grafikler, çözünürlük.
Dokunuş hissiyatı.
Bir tek şey en eleştirilebilecek bir şey görüyorum. Hani ters ışık geldiğinde çok güçlü değil ışık. Biraz göremiyorsun güneş falan vurduğunda ama onun dışında arayüz de çok güzel seçilmiş yani. Gerçekten enteresan.
Evet, Ozan gazlıyor şu anda, gidiyor.
Evet, şu an dip gaz.
Hala %27'de şarjımız bu arada.
Evet mesela
Yani kamerayı hiç kapatmadım. Trafikte kaldık, yokuş çıktık. Yaklaşık herhalde bir 3-4 kilometre yapmışızdır. Yolu yarıladık.
yapmışızdır.
Bu arada benim yeni araçların çoğunda en sevmediğim şeylerden biri fiziksel tuş olmaması.
Aynen.
Yani ben demin bir sesi kapatmak için 50 tane yere, tamam direksiyonun üstünde var.
Uğraşıyorsun abi.
Hatta artı aşağıda eksi yukarıda, onu böyle bir farklı bir mantıkla yapmışlar.
Ters o da.
Vardır bir bildikleri Çinli abilerimizin.
Ama şimdi rüzgar sesi geliyor abi mesela.
<clears throat>
O tamamen portbagajdan geliyor. Ben daha önceden portbagaj tecrübem olduğu için arada bir ıslık sesi geliyor.
Evet.
Farkında mısınız bilmiyorum.
Evet.
Tamamen portbagaj ötüyor. Araç bence daha sessiz. Bu arada aktarma organlarından bir ses geliyor. Bir uğultu geliyor hafif ama elektrikli arabada tabii başka bir ses yok.
Ama güzel bir ses geliyor. Tren gibi gidiyoruz.
Bence de. Ya genel kabin konforu güzel esasında. Mesela virajda da başta endişeleniyordum. Şimdi mesela endişelenmiyorum.
Çünkü arkada ben oturuyorum.
<laughs> Yo, aşk olsun ya. Ne bileyim ben.
Lastik basınçlarını da her lastiği bağımsız olarak gösteriyor.
Gösteriyor. Lastikler galiba 165 13 diye biliyorum ama 165 65 13 böyle bir ebat olması lazım.
Evet. 13 inç. Üstündeki kapak çok kolay bir şekilde sökülüyor ve hava basmak istiyorsanız, havası azaldıysa çok kolay bir şekilde sibop'tan basıp tekrar kapatıyorsunuz. Normalde aracın üstünde normal en basitinden jantlar var. Üstünde kapak var.
Vallahi ilginç yani. Hani benim beklediğimden daha iyi açıkçası. Bir kere içeride hepimiz uzun boyluyuz bu arada. O anlamda bir ferahlık var. Yani tavan yüksek.
Yukarıya doğru tavan yüksekliği
Evet.
Değil mi?
başarı. Aynen tavan yüksekliği bence başarılı.
Şey enteresan. Yani dört tekerlekli motosiklet statüsünde olması ilginç. Daha çok otomobil hissi veriyor vallahi.
Ben şu anda arkada yol yapan biri olarak söylüyorum.
Fena değil.
Hiç darlanmadım. Yani normalde ben işte A3'üm vardı benim eskiden mesela. Arkada böyle bir hafif basık inerdi veya o A5'ler, M5'ler hani özellikle kupe arabalarda arka taraf çok, yo çekiyorum.
Dur seni de çekeyim ya. Seni de görsünler abi.
Arka taraf çok basık gelir bana.
Değil mi? Baskın.
Ya da işte Navara tarzı bir arabanın, pick-up'ların arka koltuğu çok dikti. Eski, yeni son zamanlarda pick-up'lara binmedim ama burada öyle bir hissiyat yok yani. Ben şu anda burada böyle güvercinliğe giderim.
İlginç yani. Tabii araba gidebilir mi onu bilmiyorum diyormuş. <laughs>
Yani menzil olarak şu anda tabii şarja sokmamız gerekebilir.
Şu anda şarjı 42 kilometre.
Ama full şarjda güvercinliğe gider gelirsin 175 kilometre.
Gider gelir canım. O işin <clears throat> benim için tabii şakası. Benim elektrikli arabalarla ilgili hala maalesef fikrim. Ya o bende bir anksiyete yaratıyor. Acaba gidebilir miyim? Şarjı yeter mi? Tabii ki güvercinlik için konuşmuyorum ama her arabanın işte fabrikanın öngördüğü bir veri var ama elektrik motoru o kadar değişken çalışan bir alet ki şimdi
Aa, açsana, elim sıkıştı. Elim aynı, aç camı aç.
elin orada görmedim abi.
<laughs> Evet. <laughs> Onu da test etmiş olduk.
Ayva pardon abi, ses geliyor diye kusura bakma.
Kapanmadı. Aynen. Yok yok, önemli değil.
İyi misin?
<laughs> İyiyim iyiyim, bir şey yok, acıtmadı.
Ben de ses geliyor diye kapatayım dedim.
<laughs> Yok yok, şimdi kapatabilirsin.
Ben dedim ne oldu? <laughs> Eyvah eyvah.
Ya bende de aynı anksiyeteden var. Çünkü biz en nihayetinde Bodrum'da yaşıyoruz ve bir şekilde İstanbul'da bizim yakınlarımız var.
Evet abi.
Şu anda acil bir durum olsa buradan basıp gitmem lazım.
Olsa ha.
Bazen yolda vakit kaybetmek istemiyorum. Hani iş için gidiyorum, ne bileyim bir şey, sağlık için gidiyorum.
Aynen.
O yüzden yani mutlaka zaten elektrikli araç da olsa evde bir adet normal içten yanmalı bir aracın olması şart bence burada yaşayan insanlar olarak.
Bence de abi.
Hatta bence bu araç tam onun için, yani bir tane arabam var, Bodrum'a geldin, sağa sola gideceksin, plaja gideceksin, park derdin yok ve işte ne bileyim benzin masrafın yok, o yok, bu yok, alacaksın duracak.
Bence bu evet bu tür bir kullanım için. Ya günlük kısa mesafe kullanımlarına uygun hakikaten.
Hem evet, bu tür arabalar yatmakla da bozulmuyor içten yanmalı gibi. Kışın kalsın, hatta sok evin içine.
Çok emin değilim ya.
700 kilo civarında değil mi? 700 kilo.
750 kiloymuş galiba.
750 kilo çok şey değil.
Ama hani beklerse ne olur sorusunu bilmiyorum açıkçası.
Pili biter.
Hani pili biter, o da bildiğim kadarıyla lityum bataryalarının da sıfırlanmaması gerekiyor.
Pili sıfırlanır.
Nasıl bekler, nasıl bekletilir o da ayrı bir konu. Evet Ozan, senin arabanın yanı şöyle gölge bir yere gidelim mi?
Evet. Aynen, bak orası da gölge. Rahat rahat çekilir.
Şimdi 01 Relive'ın önündeyiz. Öncelikle nasıl teslim alıyorsunuz onu göstereyim.
Gösterelim abi.
Şöyle bir yedek anahtarıyla sustalı anahtar geliyor ve arabayı gösterelim.
Çok havalı.
Bu bir sıfır araba, satılmış, birazdan teslim alacaklar.
Buyurun.
Sıfır arabada neler teslim ediliyormuş onları size bilgilendireyim. Bu arada çok enteresan bir detay. Kumandaya basılı tuttuğumda camlar açılıyor ve kapattığımda aynı şekilde kapanıyor.
Nasıl ya? Vay, o iyiymiş ha.
Evet.
Enteresan.
Şimdi bakalım, sıfır, daha jelatini açılmamış. İçine geldiğimizde plastik paspaslar var, bizi karşılıyor arabanın içinde.
Bu tarafta açılıyor mu?
Zaten koltuklar kapalı, jelatini üstünde gördüğünüz gibi. O yüzden çok binmiyorum, göstermiyorum.
Vay.
Zaten detaylı tanıtıyoruz. Bir de bagajını yine kumandadan açabiliyoruz veya buradaki düğmeyle açabiliyoruz. Neler var paket içeriğinde? Burada çeki demiri ve şarj kablomuz mevcut.
Bu şey için galiba değil mi? 220 evden şarj etmek için.
Evet, ev şarjı için.
Güzel bir kameraymış.
Evet, bunu kapatalım ve kendi aracımıza geri dönelim.
Güzel kablo.
Evet, Relive N1 modelini sizler için deneyimleyip tanıtmaya çalıştık. Bodrum Bitez'de bulunan More Export Ahmet Bey ile görüşebilirsiniz. Aynı zamanda da burada Bodrum'da yetkili servisi de var. Keza hani İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de zaten vardır.
Ha, onu merak ediyordum.
Bodrum'da bile olduğuna göre zaten büyük şehirlerde de vardır.
Büyük şeyler de var.
Ki zaten elektrikli araçların servislik çok bir durumu yok. Belki sağını solunu çarparsanız bir parça için gerek olabilir.
İhtiyaç olabilir.
Çünkü yağını bile yok.
Aynen.
Suyunu koyup devam ediyorsunuz şarjını edip.
Yağı bile yok.
Bence izlenim olarak gayet iyi. Senin üzerine bir şey daha eklemek istiyorum.
Söyle abi.
Ekranın sağ tarafında bulunan iki tane Type-C küçük USB çıkışı var.
USB çıkışı var.
Oradan hem ekrana yeni videolar yüklenebiliyor hem de telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz.
Ben unuttum.
Hem de ekranın sol tarafında küçük bir butondan da varsa araçta hata kodlarını görebiliyorsunuz.
Ayrıca trip de oradan görünüyor galiba. Onu da göstermeye çalışırım.
Evet. Onun dışında benim eklemek istediğim bir şey yok. Silecekler şu anda araç temiz diye çalıştırmadım ama bayağı yeterli. Bütün camı kapsıyor.
Evet abi.
Onu kirliyken denemiştik, deneyimlemiştik. Ön arka park sensörüne kadar, kameralara kadar bizim dikkatimizi çeken en büyük özellikler bu oldu.
Her şeyi var.
Demin üçümüz dönerken ben arkada otururken ufak bir kaza yaşadık.
Kaza yaşadık.
Ben böyle elimi arkadan atmıştım.
Özür dilerim.
Murat abi de o sırada rüzgardan dolayı camı kapatmak istemiş. Elim sıkıştı ama acımadı. Yani otomatik hani o havuç testi falan yapıyorlar.
Ama öyle bir koruma yokmuş.
Otomatik açılan cam koruması yok. Olmasın da zaten çok da canımı yakmadı.
Ama iyi bir şey olmadı değil mi? Aman abi.
Yok bir şey yok. Öyle kuvvetli bir motoru zaten olduğunu sanmıyorum.
Cam
Menzilde gayet %32-33'lerde aldık. 27'lerde şu anda geri vereceğiz. Yaklaşık 20 kilometre 3 kişi.
Yine bir üstünden geçersek cam, yani internet bilgileri neydi bunun?
Hı hı.
Ne kadar menzili vardı? Ne kadar sürede şarj ediyorduk? Onları da istersen yine.
Ev şarjıyla bagajda bulunan sıfır aracı da zaten gösterdik.
Hı hı.
Normal ev şarjıyla 4-6 saatte full şarj ediyorsunuz.
Tamam.
Yaklaşık 14 kW'lık bir batarya var. 175 kilometrelik bir menzil gösteriyor. Biz aldığımızda 50 küsürlük bir menzil vardı ve yaptığımız yola eşdeğer tuttu.
Eşdeğer tuttu. Aynen.
Tekrar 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 üstünü çizeyim.
Klima açık 3 kişi, 300 kiloluk bir yükle gidip geldik.
Evet. Gerçekten tutturdu bu arada, doğru söylüyorsun.
Evet, gayet ivmelenmesi iyiydi. Çok sert bir yokuşta tabii biraz böyle şarjında az olması ve içinde 3 kişi ve klima açık olduğumuz için çok çok sert bir yokuşta böyle bir bizi bir düşündürdü ama bir şekilde devam ettik gittik.
Bir durdu.
Yani burada dediğim gibi ikinci bir aracınız olabilir, içten yanmalı eski bir aracınız vardır. Bodrum'da kullanmak için yakıt almayayım, ücretsiz gideyim sağa sola dediğiniz diyebileceğiniz bir araç. Ailenizle ulaşımınızı sağlayabileceğiniz bir araç gayet yeterli.
Günlük için. Evet abi.
Fiyatına göre oldukça beklentinizin üstünde bir araç olduğunu son kez söyleyebilirim.
Söyleyebilirim. Bu arada ben son hani ilk intiba, bu da son intiba. Şimdi bu aracı test etmeye karar verdiğimizde Can'la beraber açıkçası beklentim çok yüksek değildi. Çünkü daha önce buna benzer araçların içine oturdum ve kaçtım tabiri caizse. Hani bunlar otomobil değil diye. Şunu söyleyebilirim. Bu ufaklık bir otomobil. Kendi çapında da olsa. Yani en azından verdiği hissiyat öyle geldi bana. Bilmiyorum Can, sen ne dersin? Onun dışında da yapım kalitesi, işte detaylar, parçaların birbirine birleştirilmesi, trimlerden ses gelmemesi, farların yerleşimi vesaire bütün detaylarda bunun bir otomobil mantığıyla yapıldığını gösteriyor bence. Yani son söyleyeceğim, eğer fiyatı sizin için uygunsa, kullanım koşullarını da eğer karşılayabilirseniz A noktasından B noktasına gitmek için günlük kullanımda çok ideal bir araç olduğunu düşünüyorum.
Evet. Klimamızda, ısıtıcımızda, soğutmamızda, her şeyimizde konforlu bir şekilde.
Gerçekten.
Yani camları kapattığımızda kendi kilitledi bu arada binmedik diye. O zaman yavaş yavaş kapatabiliriz kapımızı da, videomuzu da.
Tamam. Kapımızı da vay çok
Herhangi bir yer açık kaldıysa, bagaj açık kalmış, bizi uyarıyor.
diye, bu da güzel oldu. Evet. Ne diyelim? Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Umarım bu araçla ilgili aklınıza takılan soruları cevaplayabilmişizdir. Biz beğendik, fena bir alet değil. Başka videolarda yine Can'la beraber görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.